İkinci Dünya Savaşı hakkında muhtemelen bilmediğiniz on savaş gerçeği. İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin gördüğü en büyük kavgaydı. Üstelik bu kavgada büyük çoğunlukla hedef siviller olmuştu. Bu dönemde birçok insanlık suçu işlenmiş, acımasızlığın ne derece boyutlara ulaşabileceği görülmüştü. Bu videoda sizlere muhtemelen daha önce duymadığınız on gerçeği derledim. Daha fazla bu tarz videolar için abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Avrupa, savaş için gönderdiği askerlerin yüzde elli dörtünü kaybetti. Bu savaş, dünyanın en kanlı deneyimi olarak kabul ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere istihbaratı Almanya'daki savaş esirlerinin kaçması için kampta dağıtılan iskambil kağıtlarına kaçış haritası yerleştirdi. Kağıtları nemlendirip yan yana koyduğunuzda harita ortaya çıkıyordu. bin dokuz yüz kırk senesinde Stalin'in emriyle yirmi iki bin Polonyalı asker, aydın ve sivil ormanda başlarına kurşun sıkılarak öldürüldü. Almanya'ya gelip evleri yağmalayan Amerikan askerileri yüz doksan bin kadına tecavüz etti. Askerler savaş suçlusu olarak yargılanmadı. Savaş bittikten sonraki bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk dokuz yılları arasında teslim olmalarına rağmen altı milyondan fazla Alman sivil ve savaş esiri, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere tarafından soykırıma uğradı. İngiliz havacı Nicholas Alkemade, vurulan uçağında ölmemek için beş bin beş yüz metreden paraşütsüz atladı ve hayatta kaldı. İki Polonyalı doktor, Alman birliklerinin kasabalarına girmesini engellemek için tifüs salgını varmış gibi davrandılar ve sekiz bin Yahudinin hayatını kurtardılar. Nazi askerlerine uyanıklılığı ve dayanıklılığı arttırması için büyük miktarlarda metamfetamin verildi. Japonlar Alaska'yı işgal ettiğinde Pearl Harbor saldırısından daha fazla Amerikalı yaralandı ve öldü. Savaş sırasında Japon askerleri, Güney Koreli kadınları köle olarak kullandı. Binlerce kadını kaçırdılar ve cinsel istismarda bulundular. Size gerçekleri olabildiğince yalın ve kısa bir şekilde aktarmaya çalıştım. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse ikincisi gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın.